Herkese selamlar arkadaşlar. Kuruluş Osman efsane bir bölümle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Peki bu yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bu videomuzda buna değinelim. Videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim arkadaşlar. Bu videomuzun konusu ise Osman Bey ve Sultan Mesut'u idamdan kurtaran Esirgün Banu olacaktır. Peki diziye dahil olan Gazana'nın manevi kızı olarak kendini tanıtan Esirgün Banu Osman Bey'le dost mu olacak, düşman mı? Buna değinelim. Tahmin ettiğiniz üzere arkadaşlar diziye İsmail Sultan ve Nayman bir iki bölüm sonra veda edeceklerdir. Arkadaşlar artık iyice köşeye sıkışan Valide Sultan için artık acı son yaklaştı diyebiliriz. Ölerek diziye veda edecek olan Nayman ve Valide Sultan'ın fazla vakti kalmadı diyebilirim. Bu yüzden Osman Bey'e sezon finaline kadar yani beş altı bölümlük bir düşman gerekli. Bu da Esirgün Banu olacağını düşünüyorum. Sizler de Esirgün Banu hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da gördüğümüz gibi üç Bizans tekfurunun karargah kurduğunu görüyoruz. Osman Bey'e karşı büyük bir savaş hazırlığında olan Bizans tekfurları Osman Bey'i bu topraklardan atmaya niyetlidir. Yeni gelecek ordu ve yeni komutanlar bizleri yeni bölümde heyecanla beklememize neden oluyor. Kuruluş Osman analiz videomuzun maalesef burada sonuna geldik. Bir sonraki Kuruluş Osman analiz videomuzda görüşmek üzere. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.